Arkadaşlık isteklerini göndermeyi unutmayın. Zaten açıklamada var.
Evet. Evet, açıklamada var.
Kulübümüze katılmak isteyenler yoruma yazsın. Hayır. Bir tane daha. Üçüncülük yes.
Hayır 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 hayır. Hayır, istemiyorum istemiyorum.
Bas.
İstemiyorum. İstemiyorum, hayır.
Ah be. Ay Lili de gitti. Ya hala hesaplaşma mı? Olmadı.
Hayır hayır hayır. Hayır, istemiyoruz istemiyoruz. Bu sefer birinciyiz arkadaşlar.
Sonunda. Sonunda.
Birinciyiz.
Dislike attı. 9'a 0 oynamışım.
0'a 1, 9'a 0 mu? Haritayı ikiniz temizlemişsiniz resmen. Bir saniye.
Ve arkadaşlar 1011 kupa yaptık birisini.
Hemen hazır veriyorum.
Acaba Morty seçeyim mi arkadaşlar?
Sakın.
Edgar?
Her şeyi okeyim, Mortis olmaz ya.
Edgar?
Hayır.
Spike?
Hayır.
Neden Spike?
Dynamite'la devam.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, üçlü hesaplaşma oynayacağız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde hazır verelim ve başlayalım.
İnşallah Mr. P'nin kupasını düşürmeyiz.
Abi Mr. Peace bayağı yüksekti çünkü.
Evet.
1082. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Eğer bunu yaparsanız kralsınız.
Evet, hem tık tık ya, bak tık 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 tık.
Tık. 2 saniye.
Bu serinin devamı için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, yanımızdaki şey şöhreti.
Şöhret, evet.
Adı nedir?
Bir şöhret. Biz o kadar ileri gitmediğimiz için bilmiyoruz şu an.
Dünya şöhreti var, uzaylı şöhreti var arkadaşlar.
Ah, öldüm.
Aa, Mr. P ölmüş sandım, ben kaçıyorum.
Mr. P ölseydi ben. <laughs>
Bu arada arkadaşlar <laughs> Mr. P ölse zaten biz biterdik.
Aşağı in aşağı. Mr. P'yi kaybetmeyelim şu an. Çok iyi oynuyor.
Eğer arkadaşlar kazanırsak Mr. P'ye çok... Ay Mr. P diyorum işte. Şeye çok teşekkür edeceğiz.
Evet, gerçekten çok mutlu oluruz. Serinin devamı çok iyi olur. Ay, size attılar bombayı.
Bomba. Ay Dynamite oldum.
Oy. Şunu alayım da ben size.
Bas bas.
Ben Mr. P'nin yanında kalacağım bu arada. Mr. P.
Ay.
Öldün mü? Ölme sakın.
Yok ölmüyorum. Burada herkes beni bir yerden de.
Gelsene ablam buraya diyeceğim de.
Bay bay.
Öldün mü?
Yok yok. Adamları var benim.
Ben <laughs> takım oyunu olduğu için arkadaşın yanında oluyorum.
Aa, öldüm.
Hayır. Takım arkadaşımız kırıldı.
Arkadaşlar bu nasıl bir iş? 4 takım var.
Şunu alalım.
Pat. Oh.
Almam lazım seni. Almam lazım seni.
Bir saniye kaldı.
Hayır ya. Gerçekten mi? Deseydin yukarı kaçardı. Ama oradan da bir şey vardı ya. Adı neydi arkadaşlar? Onun adı neydi? Ha, Piper vardı ama yukarıdan. O da beni alacak. Ama neyse tüh bilsem kaçardım bu arada.
Ah be. Arkadaşlar. Mr. P yani bilek gücünün takipçisi olan şey işte adını Java mıdır?
Java.
Jas mı gibi öyle bir şey.
Java anything.
İsmi galiba Türk değil.
Türkçe ise nasıl Türkçe yazdı? Neyse.
İsmi ne?
Java Iris.
Çok teşekkür ediyoruz videomuza geldiği için.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız. Teşekkür ederiz.
At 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 at.
Hemen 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 ortaya kapalım. Ay, Çınar bizle takıl ne olur. Bizle kal.
Hadi. Aferin. Bir tane daha mı?
Basın. Başlarım ha. Başlarım şimdi. Aa, Mr. P mi kaldı sadece?
Yok, ben de kaldım.
Ödüm koptu ya. Heh tamam iyi.
Ay ay ay.
Ben öldüm orada ya. O Mr. P'yi alabilseydiniz. Çünkü ben oradaki iki kişiyi Willow'u ve Shank'ı almıştım.
Aa! Kitten çok iyi kaçmıştım o. Kit'in arkadaşlar, Kit'in ultisini boşa kullanmıştım.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Aa, sen yine mi öldün?
Yeni öldüm.
Arkadaşlar ablam niye ölüyor? Mr. P bize kızıyor. Şimdi
Siz peşimde olsaydınız keşke bir takım elemiştik şu an. Hı, saklanalım diyorlar, bence de mantıklı. Ne yapıyorsun Çınar? Tamam. Adamı takip edelim. Uzaktan atabilen iki karakterim de var şu an. Ben o kiti alacağım. Ben o kiti alacağım. Ben o kiti alacağım.
boşuna ulti kullandım. Tamam.
Yardım et. Çınar.
Çek midir, çak mıdır arkadaşlar?
Çank çank.
Ha, çak işte. Al sana. Aa, öldüm.
Willow'dan nefret ediyorum. Aa, istemiyorum.
Hesaplaşmaya kalmışız ya.
Aa, hesaplaşmaya kalmışız. Hiç fark etmedik.
Ama güzel arkadaşlarımız.
Neyse en azından artı 7 aldık. O da iyi.
Tebrikler.
Hatamızı telafi ettik bu şekilde. Bitti.
Arkadaşlar Ender çıktı yani.
Hızlı bir şekilde devam ki.
Bunların hep aynısı. Evet arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar like atıp bildirim açın.
Abone olun, like atın, bildirimleri de açın.
Arkadaşlar eskiden VS'lerde şey vardı. Mortis seçiyorsunuz. Ondan sonra direkt Bibi seçiyorsunuz.
Hı.
Mortis'in özellikleri Bibi'ye geçiyor ve Bibi ölümsüz oluyor gibi öyle bir şey oluyordu eskiden.
Hadi, gerçekten mi?
Ama artık kalktı ve herkes çekiyor.
Arkadaşlarımıza bakıp konuş, tamam mı ablacığım? Hadi bakalım. Ortayı alırsak bence rahat eder. Oo, Çınar buraya gel abla. Kaçma. Al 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 al. Orada ne varsa artık alırsınız.
Al sana bomba. Frank'in yapabileceği bir şey kalmadı.
Ben 2 tane aldım. Ben de zaten genetik.
İyi.
Mr. P takip et. Çok iyi oynuyor ya. Kafayı yiyeceğim gerçekten.
Evet. Arkadaşlar 40 yıllık oyuncu sayılır herhalde.
O ne güzel oynayış. Allah seni bana mı gösterdi? Mr. P nerede? Aa, onun nasıl öyle bir kalkanı var ya, bizde yok. Gel buraya. Alırsın. Frank çok şey kalmış, kıyamam.
Ay ben Mr. P'yi şey sandım. Ya Frank hareketli.
Tam orada ölecek ya. Alalım onun yükünü. 10 yük olduk. Ki zahmet olacak, ölmeyelim artık ya.
Hadi. Aa, ben niye yavaşladım bu kadar?
Tamam, Draco'yu aldım. Draco'yu alacağız. Draco'yu alacağız. Arkadaşı doğacak.
Ay birisi de oldu.
Tam ulti basarken o. Tam ulti basmadı.
Ya. Hayır.
Ölmeyeyim ben. Ölmeyeyim ben. Shelly'yi aldım. O Shelly'yi aldım.
Öldü.
Hayır.
Bitirdik arkadaşlar, güzel. Kaybetmedik.
Güzel mi?
Güzel oynadık yine.
Nuh diye bir beni arkadaşlığa eklemek istemiş. Kabul ettim.
Arkadaşlar.
Ad birazcık değişik geldi.
Arkadaşlık isteklerini göndermeyi unutmayın. Zaten açıklamada var.
Evet. Evet, açıklamada var.
Kulübümüze katılmak isteyenler yoruma yazsın. Ablam kulüpten çıkacak.
Evet, böyle giderse ben kulüpten çıkacağım. Çünkü çok fazla kişi kulübe gelmek istiyor. Biliyorum kulübümüze gelmek istiyorsunuz. Fakat ambarımız dolu, yani 30 kişiyiz ve alabileceğimiz kişi sayısı 30.
Eskiden 100'dü.
Bu yüzden giremiyorsunuz. O yüzden biz de büyük ihtimalle, biz demeyelim, sadece ben büyük ihtimalle çıkacağım kulüpten.
Veya sen ablam çıkınca bazıları da çıkabilir belki.
Uhuhu, benim de bu emojim var abi.
Vah, Süper kayıp var.
Alın onu, alın onu, alın onu. Search, search.
Aa!
Godzilla search. Bir şey diyeyim mi?
Ya nasıl aldı o onu?
Meg de zekice bir şey bu arada. Meg burada zekice. Alalım. Meg nasıl ikinci ultisini basıyor?
Ne?
Meg iki kere ulti bastı.
Nasıl?
Bildiğim bir şey oldu. Meg'i düşürdük ama Meg kaldı öyle robotta hala.
Bilmem. Aa, düşmüş düşmüş.
Düşmüş mü?
Aa, bug'a girdi Meg.
Evet, bana bir şey oldu Meg'e.
Ha, Meg şey oldu arkadaşlar, ben anladım. Bug oluyor ama yine aynı bak. Yani farklı değil.
Mr. P'nin yanına git çabuk.
Arkadaşlar az önce isimleri vardı. Şimdi neden isimleri yok?
Çünkü tekrar 1000 kupa oldu Mr. P galiba.
Bir kupaydı zaten.
Yoktur ki. Yardım etsenize, ben orada geberiyorum. Öldü. Shelly gitti. Oley.
<laughs> Ben orada çok güzel ulti kullandım.
Tamam, ben sendeyim, haberin olsun.
What?
What? Aa. En güzel 9 yüklü kit var galiba. Tek attı bana. 3000 can. Size geliyor. Sana geliyor özellikle. Ne yapıyorsun? 702 canlısın.
Hayır. Bir tane daha. Üçüncülük yes.
Hayır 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 hayır. Hayır istemiyorum istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum hayır.
Ah be.
<laughs> Çok güzel gittim ama ya.
Ah.
Arkadaşlar son round gerçekten elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Hayat Allah'ım en sevdiğim kostüm. Bu arada şunları da hemen açalım. Onu geçelim arkadaş.
Evet.
Bende ne var?
Ben basayım mı?
Ne var? Bas bakalım, bunu sen aç.
Ender çıktı arkadaşlar ya.
Ben de bir kere öyle yapıyordum. Bir ara efsaneviye kadar çıkıyordu.
Şansım.
Bir saniye şimdi.
Evet.
Neresine dokunalım? Ender'in E'si. Ender'in E'si. Baloncuk.
Ve efsanevi karakter kit çıktı.
Hiçbir şey. Kitim var ki zaten. <laughs>
Kostüm çıktı o zaman. Hadi. İnşallah arkadaşlar benim şey düşmez.
Ay inşallah ya. Bir de korkuyoruz çünkü arkadaşın neredeyse tüm karakterleri 1000 kupa olduğu için düşürürsek gerçekten çok böyle yani üzülürüz yani.
İkisi iki tane.
Benim o kadar 1000 kupa karakterim olsa yani zor bir şey.
Mesela arkadaşlar çok zor bir şey. Ben anlıyorum. Ben biliyorum. Ben Mortis'imi 1000 kupa yapmıştım.
İki tanesini zor yaptı benim kardeşim yani. Adam 86 tane karakteri max. Tam Edgar gitti.
Susturuyor beni. Susturma beni. Susmasın kelimelerim.
Yes be, Lily aldım.
Ama takım eleyemedik hala.
Ultimi bir daha doldurdum.
Aa, baga girdi. Tor biri. Aha. Benim çok güzel bir sözüm vardır. Lily tekrar canlandı ablam. Bir işe yaramıyor yani.
Yes be.
Bir iş olmaz olsun. Gelsene buraya. Nereye gidiyorsun be Çınar? Biz hepimiz burada kalalım. Biri gelirse hep birlikte vururuz. Gel gel, Torbi bizi duymuyor biliyorsun.
Arkadaşlar dom dom dom. Aa, kaçmış.
Aa, şey basmış aşağıda.
O Mortis de takım.
Evet. Ve 3 takım var şu an. Bir takım saklanıyor.
Burada
O takımı bulsak çok işe yarayacak. Alırsın be. Adamsın Bibi.
arkadaşlar çok mutluyum şu an. Evinin kupası düşmeyecek. Hatta artacak belki.
Aa, hayır artmıyor. 0 kalacak.
Yok yok, eğer belki diyorum. Belki şey olabilir.
Hayır. Hayır hayır. Ota bastım kazara ya. Sakın ölme Çınar. Cordelius al. Allah için Cordelius al. Tamam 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 tamam. Şu an ortadan bir kişi alsam takım elememiz lazım şu an. Torbi bir aldılar. Kaç kaç? 4. Benim 3. 2. 1. Şunu alalım. Cordelius, Allah kahretmesin. Beni Cordelius aldı.
Ay, Lily de gitti. Ya hala hesaplaşma mı? Olmamış.
Hayır hayır hayır. Hayır istemiyoruz. İstemiyoruz. Bu sefer birinciyiz arkadaşlar.
Sonunda. Sonunda.
Birinciyiz.
Dislike attı. 9'a 0 oynamışım.
0'a 1. 9'a 0 mu? Haritayı ikiniz temizlemişsiniz resmen. Bir saniye.
Ve arkadaşlar 1011 kupa yaptık bibisini.
Hemen hazır veriyorum. 11'e çıkarttık.
Hemen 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 dislike şuraya.
Çok iyiyiz İnşallah.
Hemen. Hemen.
Çok iyi gidiyoruz. İnşallah böyle güzel gideriz.
Evet. Amin.
Amin. <laughs>
Arkadaşlar genellikle zaten bir karakteri 40 kademe yaptığınızda devamı zaten hemen gelir. Mesela Edgar'ı 40 kademe yaparsanız 45 gelir.
Evet. Evet.
50 gelir. Ben Spike 40 yaptım, 45 geldi, 50 geldi. Devamı yok.
Evet. Spike'ı 992 bileydi.
Arkadaşlar fakat evet hapşırdım.
Hapşurdun mu? Ha.
İşte ne dedim ben? Spike'ını 1000 kupa yapmasına Çınar'ın 995'ti, tamam mı arkadaşlar?
5 kupa kalmıştı.
Bir savaş kazansa dördüncülükle gerçekten ama gerçekten 1000 kupalık Spike olacaktı. O oradan kaybetti kaybetti 899'a kadar düşürdü Spike'ını. Double cross aldı bizi Carl'la. Ay bu adam çok iyi bir oynuyor.
Arkadaşlar Carl bug'ı var.
Kupalarını yiyeceğim.
Aa! Şey oldu.
Adamı cici oluyorum. Mandy bana sıktı da geldi.
Arkadaşlar çok tehlikeli.
Gel buraya. Biz burada rahatız. Buraya biri gelecek birazdan. Böyle 3 şövalye, 3 nasıldı o ya? Üçlü şövalyeler gibi.
Sen de dislike at. Sen de dislike.
Bende dislike var mı? Varmış. Niye dislike atıyoruz? Çınar niye dislike atıyorsun adama?
Adama atmıyorum ki. Yeneceğiz demek oluyor bizim ekip. Arkadaşlar.
Sizin ekip kim? Mandy al. Mandy, Mandy, Mandy. Mandy.
Öldüm. Yok bir tane daha.
Mandy, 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 Mandy. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
8 8. Çok yedik.
Adam kaç yedi?
Aa tamam bir şey olmaz.
Biz eksiyince o da eksiyor ya ama kaç yediğini bilmiyorum. Bir tane daha geldi. Oo. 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 Bir gizemli ver ama ya.
Tamam işte. Ben açarım.
Ayıp. Aç bakayım.
Burnumu getir.
Burnun ne alaka? Sizin için basıyoruz, parmağınla bas.
Tamam. Üst köşe. Arkadaşlar efsane bir karakter. Hadi hadi.
Sen hadi hadi.
Arkadaşlar bu son iki turumuz olsun.
Evet, güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Yanımızdaki arkadaşımız
Biraz böyle güzel oynamaya çalışalım. Bir iki turcuk daha kazanırsak es çerez olur. Hem yanımızdaki arkadaşımızın bibisinin kupasını arttırıyoruz. 1000, 2011'de daha demin de biz kazara onu <laughs> demin düşürmüş olabiliriz. 9 kupacık.
cık cık.
Cık cık. Biz 0 yerken o da eksi yiyor ama.
Yo.
Aa, o da eksi yiyor. Biliyorum ben.
Üçüncü sırada ölünce
Bunların isimleri niye yok? Daha demin vardı. Bim bam bam bu bum bap bam.
bilmiyorum ki.
Beni niye satıyorsunuz? Ben size ne yaptım Çınar?
Ben size ne yaptım?
Bibi'nin yanında kal Çınar. Çınar, Çınar. Adam ölecek. Çınar adam öldü. Kaç. Aramızda da olması gereken tek kişi şu an ilk önce benim. Biz kaçalım şu aşağıya.
11 yüklü karakter var şu an maçta.
Olabilir.
El Primo.
15 yüklü Rico var.
İşte o takım 15 yüklü. Full 15. Ama ben eksi mi yiyeceğim, artı mı yiyeceğim? Ben harbim in aşağı.
Aa, Rico'yu aldım.
Beri var. Beriler almıştır ki. Bak ne dedim.
Oo arkadaşlar biri iki vuruşta bana.
Al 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 al. Gelsene. Çınar gelsene ya. Gelsene. Çınar niye gelmiyorsun? Ayıp denen bir şey var yani. Ben orada adamın canını 2000'e kadar indirdim. Bas. Ben sendeyim, haberin olsun.
Allah.
Şu an tek amaç Thor gibi bu arada.
Bay bay.
Adamın bile uykusu geldi düşün. Gelme gelme. Adam üstümüze atlayacak şimdi. Başlarım ben böyle işe ama ya. Bibi'ye bak sen. Bibi.
Hayır.
Bibi. Bu.
Tamam, üçüncülük arkadaşlar, güzel.
Aha. Devam ki. Bakayım onun kupası düşmüş. Bak düşüyor. Abo yazdı.
Aa, neden? Ama
Onun düşüyor dedim ya sana. 2 kupa 2 kupadır. Abo savaşçı seçiyordur. Allah'ım inşallah düşürmeyiz. Vallahi bunu hiç istemiyorum.
eğer düşürürsek çok üzülürüz.
Gerçekten çok üzülürüm.
Acaba Morty seçeyim mi arkadaşlar?
Sakın.
Edgar?
Her şey okey, Mortis olmaz ya.
Edgar?
Hayır.
Spike?
Hayır.
Neden Spike?
Dynamite'le devam.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Güzel oynamaya çalışalım.
Morty sıkıntı, Stu sıkıntı, Morty sıkıntı.
Bence şu sütü, kit ve
Dynamite de sıkıntı biraz. Aşçı Mike ama değil.
Çınar'cığım profesyonel gibi oynamıyoruz ya.
Hoppa.
Birlikte kalalım. Özellikle sana diyorum bak bunu Çınar.
Pat. Pat kut.
Gerçekten alamadınız mı?
Çukur.
Allah kahretsin. Kaç. Ultimi bassaydım.
Kaç dedim kaçıyor.
Mortis'i alırsın. Mortis'i alırsın.
Bay bay.
Mortis'i almanız lazım. Nita'yı da.
O ne ara altı yük oldu bu Nita'ya?
Daha demin ben öldüm ya 3 yük dedim. 2 yük oradan geldi.
Bir yük.
Grom'un elindeki tüm bu arada
Ah tamam. İnşallah düşmeyiz.
size kutu kazandırmak için bak sana güç kazandırmak için ve Torbibi'ye buradan selamlar olsun. <laughs> Elimden geldiğince yardım etsene Torbibi'ye.
Oo.
Adam orada can çekişiyor, can çekişiyor, can çekişiyor. Geliyorum Bibi, senin annem tek ben anlarım kızım.
Bibi'ye yardım edelim.
Haydi.
Bibi'ye yardım edelim. Bibi bizim canımız. Canımız, balımız, çiçeğimiz, içimiz, böceğimiz. Öleceğim ama ben böyle giderse. Hayır. Öleceğim, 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 öleceğim. Aha, tutamadım.
Hayır.
Bir tek Bibi kaldı. Bibi yapma güzelim. Bibi Allah'ın adını verdim yapma be canım. Bibicim yapma. Ablacım. Canım. Balım. <laughs> Kuzum yapma.
Ne zaman ne diye doğmadın?
Kaç saniyen vardı senin?
Benim neydi?
Benim 6.
Hayır.
Ya hayır ya. Hayır ya. Dünyanın en kötü olayı. Abo.
My hammer is my homie! Yeah, birdie, birdie, birdie.
Abo yazmış. Pardon yazalım.
I've got a sharp fuse! I've got a sharp
Arkadaşlar çok üzüldüm.
Vallahi ben de üzüldüm.
Bu da son turumuz olsun. <laughs>
Bir şey olmaz bebeğim mi dedi o?
Bir şey değil bebeğim.
<laughs> Çok komik.
Bir şey değil bebeğim.
Tamam tamam ya. Evet, hızlı bir şekilde son turlarımızdan birini atıyoruz. Thor Bibi bug'a giriyor bu arada.
Yok ya.
Ben de böyle böyle oluyor karakter. Bir şey yapıyor bende. Kutu vururken böyle sallanıyor galiba. Bibi mi yaparsın adamsın. Bibi yaparsın adamsın. Bibi ben sana güveniyorum.
Ama Bibi kız. Bibi şu an karakter olarak kız. Ayıp.
Sana ayıp. Ben orada adam alıyorum. Bak. Bak işine gelince nasıl adam alıyorsun? Search'lere kaptırdım o 7 yüklere. Çınar adamı takip eder misin Allah aşkına?
Geliyorum. Merak etme.
Yardım etmeyin siz, tamam mı? Siz böyle kaçın anca. Kaçın.
Ay. Bir şey olmaz bebeğim.
Kenji'nin canı kaçtı biliyor musun?
Bilmiyorum.
1322.
Nereden gördün?
Çünkü ben Kenji'yi alıyordum ultiyle az kalsın.
Ben sana yanlışlıkla sana ultimi attım.
Niye bana atıyorsun? Sen kör müsün ablacığım?
Yok ya, Kenji senin üstüne atlar sanırım.
Thor Bibi'ye yardım edeceğim ben. Ben Thor Bibi'yleyim. Bibi benim zaten hayatımın anlamı olan bir karakter.
Au!
Ben yemin ederim bunları öldürürüm. Kaç.
İnşallah birisi o.
Aa, ama birazdan o. <laughs> Crow sana çok kötü. <laughs> İkisi de mi ölmüş? İkimiz de mi ölmüşüz? Yanlış söyledim ya.
Oo!
Aa, öleceğim. Kaçıyorum ben.
Öldüm.
Hayır, ikiniz de mi?
Birazdan doğar şimdi.
Hatta
O senin.
Allah için kaç saniye kalmıştı bir ya.
Aa tamam, kupa şey oldu.
Sıfır yemiş. O nasıl oldu ya?
Şey alayım mı? Veya Dynamite'la devam.
Dynamite'la devam ki.
Aa, bitmişti zaten.
Arkadaşlar var 450, ay 950, benim DP sayım 948 ya.
Olabilir.
Olabilir mi? Ya şaka gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Videoda bu
Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı
unutmayın. Bunu yaparsınız, kralsınız.
Sizleri Kendinize
Çok seviyoruz. iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.